Evet arkadaşlar, herkese selam. Şimdi başlamadan önce herkesten bu sesim dolayısıyla özür dilerim ama çok önemli bir gündemi anlatacağım için grip de olsam çekmek istedim. Şimdi önümüzdeki hafta öncelikle 8'inde Güneş'le Merkür kavuşacak. Ardından esas benim anlatmak istediğim konu Venüs'le Jüpiter kavuşacak. Venüs'le Jüpiter'in 12 derecede Kova, 12 derece, evet, Kova burcunda kavuşmasıyla ilgili bir şeyler anlatacağım. Şimdi baştan başlayalım. Öncelikle 8'inde Güneş ve Merkür kavuşum yapacaklar. Nerede? 10 ila 11 derece civarında. Güneş ve Merkür Kova burcunun 10 ila 11 derece civarında kavuşum yapacaklar. Ama Merkür retro biliyorsunuz. O yüzden normalde biz Güneş ve Merkür kavuşumlarında, Güneşle Merkür'ün kavuşumlarında biz deriz ki insanlara işte bir şey başlatmak istiyorsan, bir iş başvurusunda bulunmak istiyorsan ya da bir adım atmak istiyorsan falan filan çok ideal bir gündür. Çok güzeldir, şanslı etki verir. Böyle imzalar falan filan için de mükemmeldir. Zaten Merkür iletişim, anlaşma, sözleşme, Güneş de otorite figürleridir, işte erkeklerdir, hayatımızdaki eril figürlerdir, otorite figürleridir gibi gibi. Neyse, bunların kavuşumu aslında çok şanslı bir etki verir. Başlatmak için iyidir. Ve Merkür zihinsel faaliyetleri de içerdiği için 8'i civarında, yani 8'i bütün gün diyebilirsiniz. Aklınızdan geçenlere dikkat edin deriz. Düşüncelerinize, fikirlerinize, hayal ettiğiniz şeylere, imajinasyonlara dikkat edin deriz. Ne düşündüğünüze dikkat edin. O gün söylenilen, düşünülen konular gerçekleşebilir deriz. Ama Merkür retro pozisyonda olduğu için bu sene sıfırdan yeni bir şey başlatmak, imza, mimza, işte iş girişimleri falan filan anlamında desteklenmez. Ama 8'inde, bu yıldızımı da göstereyim, çok tatlı. Ama 8'inde yapılması gereken şey şu. Hayalini kurduğunuz, eskiden beri hayal ettiğiniz, uzun süredir olmasını istediğiniz konularla ilgili imajinasyon yapabilirsiniz. Yani hayal edebilirsiniz, not alabilirsiniz, yazabilirsiniz gibi. Zihninizden pozitif şeyler geçirin. Kesinlikle o gün olumsuz şeyler geçirmeyin. Ve bir de bu 8, 9, 10, 11 derece, yani şöyle düşünün, 5 derece kovayla 15 derece kova arasında orada bir gezegeniniz varsa ve bu gezegen iyicil bir gezegense ve yani kötücül bir gezegen de olsa ciddi anlamda etki alırsınız ama iyicil bir gezegense özellikle çok ciddi şanslı etki alabilirsiniz. Böyle eskiden kalma bir konu, eskiden gelecek bir para, işte eskiden beri gündem olan bir konuyla ilgili şanslı gelişmeler olabilir. 8'i civarında. Güneş Merkür kavuşumunda ve eğer öyle bir durumunuz yoksa bile 8, 9, 10 işte gibi düşünebilirsiniz. Yani zaten bunun enerjileri başladı aslında. Orası haritanızda Kova 8, 9, 10, 11 derece. Haritanızda Kova burcu hangi evinizdeyse o konularla ilgili geçmişten beri süregelen bir konuyla ilgili şanslı bir gelişme olabilir. Eğer hiç böyle bir durumunuz da yoksa haritanızda bir kere her şeyden önce o gün güzel şeyler düşünün. İşte olmasını istediğiniz şeylerin hayalini kurabilirsiniz, yazabilirsiniz, not alabilirsiniz. Kısacası 8'i civarında pozitif olun. Olumsuz şeylere odaklanmayın. Zihninizden geçenlere, fikirlerinize, hayallerinize falan filan dikkat edin. Ve dediğim gibi o derecelerde hangi eve denk geliyorsa haritanızda o dereceler, onlarla ilgili eskiden beri süregelen şanslı bir gelişme beklenebilir. Şimdi 8'indeki olayı, 8 Şubat 2021'deki olayı bu şekilde kapatıyorum. Güneş-Merkür kavuşumu olacak. Sonra esas en önemli konu 11 Şubat 2021'de Kova burcunun 12 derecesinde Jüpiter Kova'da biliyorsunuz, Venüs Kova'da. Jüpiter ve Venüs 12 derece Kova burcunda kavuşum yapacak. Bu kavuşum senenin en önemli kavuşumlarından biri. Çünkü en önemli, gökyüzündeki en önemli iyicil iki gezegen kavuşum yapacak 12 derece Kova burcunda. Bu çok şanslı bir etki. Merkür ne kadar retro olsa da işte Şubat ayında Satürn-Uranüs karesi var. İşte 17 Şubat'ta zorlayıcı etkiler var. Şubat ayı zor bir ay. Ve zaten bu Kova burcunun bu ilk derecelerinde, yani işte 12'sine, 12 dereceye, 15 dereceye kadar olacak alanlarda zaten bir gezegensel yığılım var. O konularla ilgili Kova artık haritanızda hangi evdeyse o konularla ilgili bir kere zaten beklenmedik durumlar söz konusu olabilir. Çünkü bütün gezegenler orada. Oralarla ilgili her kafadan bir ses çıkabilir. Oralarla ilgili bir gündem var ve bu sizi zorluyor. Evet. Ama ne olursa olsun bu kaos olsa bile 12 derece Kova burcu hangi evinizdeyse 11 Şubat'ta bununla ilgili çok şanslı, fırsatlı, müthiş gelişmeler bekleyebilirsiniz. Bu neredeyse senenin en güzel günü deriz. Şubat ayı ne kadar zorlu olsa da. Çünkü Venüs'te Jüpiter kavuşuyor. Daha ne olsun yani? Daha ne istiyoruz, değil mi?
Şimdi ne olabilir? Bir kere zaten 12 derece kova hangi evinizdeyse o konularla ilgili bir fırsat karşınıza çıkacak. Olumlu bir durum olacak. Aşk evinizdeyse aşk gelir. Evlilik evinizdeyse evlilik teklifi alabilirsiniz. Para evinizdeyse hiç beklenmedik bir para gelebilir. İşle ilgili bir dönüş olabilir falan filan. Ama Merkür Retro olduğu için ne olursa olsun yine de böyle imza gerektiren, anlaşma, sözleşme gerektiren gibi ya da sıfırdan bir başlangıçsa o gün aklınızda bir fikir gelirse bile gelebilir. Bir fikir gelebilir. Üçüncü evinizde bir kavuşum gerçekleşir. Aklınıza bir fikir gelir. Bunlar için, yani somut adımlar için, teknik adımlar için 21 Şubat'tan sonrayı değerlendirin. Ama gene de o fırsat size gelecektir. Özellikle geçmişle ilgili olan, uzun süredir hayatımızda olup bir türlü sonuca bağlanamamış konularla ilgili fırsatlar şey olacaktır arkadaşlar. Karşımıza gelecektir. Çok iyicil bir etki bu. Hele ki orada aman tanrım 12 derece civarında, yani 5 ila 5, 6, 7 derece kovadan işte 17 derece kovaya kadar oralarda bir gezegeniniz varsa aman, aman tanrım, yani süper gelişmeler olur. Kötücül bir gezegen olsa bile o muhtemelen o gezegen, mesela Satürn'ünüz orada diyelim, tamam mı? Satürn başka bir evinizin yöneticisidir. Ve Satürn zaten direkt karmayla bağlantılıdır. Çok kadersel bir etki de alabilirsiniz. Yani olaya sadece işte benim orada kötücül bir gezegenim var, olumsuz etki alacağım falan filan demeyin. Hepimiz bir şekilde olumlu bir etki alacağız. Bir şekilde bir fırsat yakalayacağız. Bu yani daha işin özeti haftaya, tamam mı? 8 ile 14'ü haftası, evet 8 ile 14 Şubat haftası bir kere çok önemli bir hafta. Bir kere 11 Şubat'ta bir de bütün bunlardan ziyade 23 derece Kova burcunda yeni ay var. Bununla ilgili anlatım yapmıştım. 23 derece Kova burcu başka bir evinize ya da başka bir alanınıza denk geliyor olabilir ama bazı insanlar için de aynı ev konularını temsil eder. Yani ikisi birbiriyle de bağlantılı olabilir. Ama dediğim gibi hani bu fırsatları alın, kabul edin, bu düşünceleri alın, kabul edin. Somut bir adım atmak istiyorsanız 21'ine bırakın. Ha, hayatı durduramıyoruz. Yapmanız gerekiyorsa da bence yapın. Özellikle geçmişten gelen bir mevzuysa çekinmeyin, yapın. Sıfırdan bir fikirse, sıfırdan bir insanla tanışırsınız. Mesela 11'inde biriyle tanıştınız. Bekleyin, acele etmeyin. Ama bir de bu şeyin yeni ay da 23 derece Kova burcunda olacağı için aynı ev alanlarına denk geliyorsa haritanızda sanki bu konular böyle birbiriyle bağlantılı gibi ve biliyorsunuz bu yeni ay Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümüyle de üçgen görünüm yapıyor. Yani kadersel temaları var. Hayatımıza kadersel etkileri de olacak. Birbiriyle bağlantılı da olabilir ya da ev sistemi değişiyorsa, orada eviniz değişiyorsa, haritasını bilenler için konuşuyorum.
Nefes almadan konuştum ve yoruldum. Ev sistemi değişiyorsa başka bir ev alanıyla ilgili de fırsat olabilir. Onu haritanızdan gözlemleyebilirsiniz. Kısacası 11'i çok önemli, çok güzel, çok kadersel bir gün. Ne kadar 17 Şubat'ta Satürn-Uranüs karesi olacak olsa da o zaten senenin gündemi. Hiç adım atmayın diyemem. Çok böyle kadersel etkilerin olduğu, çok güzel fırsatlar yakalayabileceğimiz bir gün ve direkt haftaya da yayılıyor etkisi. Yeni ayın da hemen zaten yeni ay olacak, ardından 2-3 gün sonra onun da yeni başlangıçlar tetiklenmeye başlayacak falan filan. Yani kısacası velhasıl kelam arkadaşlar. Bu konular yani kovanın ilk işte 5 derecesi, 12 derecesi, sonra devam et yeni ay 23 derecesinde gerçekleşecek falan filan derken bu yeni ay çok güzel, çok şanslı. 11'indeki Venüs-Jüpiter kavuşumu çok fırsatlı ve şanslı. Bu fırsatları kaçırmayın. Gerçekten önemli günlerden geçiyoruz. Yani Şubat ayı çok önemli. Sonra 17 Şubat'ta Kova burcuyla, 17 Şubat'ta Kova'daki Satürn'le Uranüs karesi olacak. Sizi bir değişime de sürükleyecek. 14'ünden sonra bu hani Satürn-Uranüs karesi zaten o gün etkili olmayacak biliyorsunuz. Seneye yayılan bir etki. O yüzden bu olaylar, bu Kova burcundaki stelyum, bu Kova burcundaki hareketlilik sizi bazı zorlanacağınız, istemeyeceğiniz değişimlere de sürükleyebilir. Değişime direnmeyin. Bakın hepsi birbiriyle bağlantılı. Bu senenin ana mottosu, ana konusu bu. Bir şeylerin değişmesi gerekiyorsa değiştirin arkadaşlar. Bir şey sizi dürtecek ve zorlayacak. Bir fırsat gelecek mesela karşınıza ama diyecek ki size işte sana bir ev sunuyorum ama kredi çekmek zorundasın. Yani çok basit bir şekilde örnek verdim. Ama bu fırsatları kaçırmayın. Bir şey değiştirmeniz gerekiyorsa, zorlanacağınız bir adım atmanız gerekiyorsa Mars, çünkü kovadaki gezegenlere boğadaki Mars kare yapacak. Yani bir şeye sizi zorlayacak, dürtecek. O anlamda böyle bir şey gerekirse de bunu yapın. Bütün olarak anlatmaya çalıştım. Böyle özellikle sabit burçlar daha şiddetli etki alacaktır, daha şanslı etki alacaktır ve bu Venüs-Jüpiter kavuşumu özellikle hava burçlarına, yani Kova, İkizler, Terazi burçlarına bir nebze daha yarayacaktır üçgen görünümden dolayı. Bir de dediğim gibi buralarda iyicil gezegenleriniz varsa 12 derece civarında gerçekten çok güzel fırsatlar elde edebilirsiniz. Değilse de fırsatlar olur ama hani o kadar müthiş fırsatlar olmayabilir. Böyle bunu anlatmak istedim size. Başka anlatmadığım bir şey var mı diye ben hep videoların sonunda son bir düşünürüm, düşünüyorum.
Evet, kova burçları, yükseleni kova olanlar, oralarda gezegenleri olanlar ve üçgen görünümden dolayı terazi ve ikizler burçları da olumlu etkilenecek. Onlar da çok önemli. Oralarda, o derecelerde gezegenleriniz varsa bu da çok önemli. Onun dışında zaten sabit gruplar zaten çok böyle değişecek, dönüşecek, zorlanacak ama değişime sürüklenecek. Yani çoğu kovanın, çoğu aslanın, çoğu boğanın ve çoğu akrebin zaten 2021'in sonunda çok fazla hayatında değişiklik, konuşamadım, değişiklik olmuş olacak. Böyle bu video böyle bir video. Yani önümüzdeki haftanın gündemini anlatmak istedim. Şanslı fırsatlı olayları kaçırmayın. Yeni ay çok önemli. Satürn-Uranüs karesiyle ilgili de zaten bir videom var YouTube kanalımda. Yeni ay ile ilgili de var. Bunu da yayınlıyor olacağım. Bu kadar söyleyeceklerim bu kadar. Fırsatları kaçırmayın. Sorularınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Tek tek hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.